Geliyorlar.
İşte tam burası.
Hazineyi onlardan önce bulmamız lazım. Çabuk.
Tam zamanı dostum. Oh. Oh. <laughs> Sahi mi?
Gidelim.
Hey! Bekleyin!
Zamanımız daralıyor. Düşmanlarımız ele geçirdikleri her hazineyle daha da güçleniyor. Bu altını bulmak için elimizden geleni yapmalıyız.
Ah!
Geldiler. Git. Hemen.
Vay.
Göster gücünü bakalım. Ha!
Demek herkesin bahsettiği altın buymuş. Ah, ah.
Treasure-X.
Ah kemikler.
Treasure-X! Unutma, hazine X'in altında.